Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir haftadan yine sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi bu haftada reklam dünyasını, ajansları konuşuyor olacağız. Tabii e, Red and Grey bugün misafirimiz ve kendilerinden e, biraz ajansın hikayesini, çalışma sistematiklerini ve e, konuya bakış açılarını dinleyeceğiz. Paylaşacaklar bizlerle. E, daha önce e, Red and Grey'i Monster Notebook'la e, misafir etmiştik stüdyomuzda.
Evet.
E, bugün de biraz ajansın e, dinamiklerini konuşacağız. Ve bu konuyla ilgili de üç tane konuğum bugün bizlerle birlikte. Furkan Reis, Red and Grey Başkanı ve kurucusu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve e, programımızın müdavimlerinden sayılır Cem Batu, e, Red and Grey'in C C O'su. Hoş geldin abi. Ve İlker Dağlı, kreatif direktörümüz. Bir de bugün aramızda olamayan, e, ne yazık ki bir salgın da var zaten gündemde.
Evet.
E, Erkan Kaya'ya da buradan
Evet.
Evet, selamlar.
selam olsun. E, bir dahaki programda onu da burada görmek isteriz inşallah.
İnşallah.
Furkan Bey, biraz e, Red and Grey'in hikayesini dinleyelim sizden. Kurulduğundan bugüne nasıl başladı bu serüven? Biz tabii takip ediyoruz, görüyoruz sizleri, yaptığınız yenilikler, yatırımlar, konuşuyoruz. Biraz sizden dinleyelim.
Tabii. Red and Grey e, iki bin on üç yılında kuruldu. E, iki bin on üç yılında kurulduğu zaman reklam dünyası tabii bu kadar konsolide değildi. Yani hala geleneksel ve dijitalin belli bir noktada birbirinden ayrı durduğu bir durumdu.
Tabii.
Biz daha dijitale yatkın bir ajans olarak başladık aslında. O zaman da dijital ve kreatifi, yani analitik dünyayı ve o kreatif dünyayı iyi anlamaya çalışan, hani bunun için e, çaba sarf eden bir ajans olarak kurulduk. Ve müşterilerimize de e, bu yönde hizmetler vermeye başladık.
Aslında çok farklı da iki konuda uzmanlaşmış olmak değerli sektörde.
Evet, yani bizim orada e, o analitik dünyayı anlama zorunluluğumuz olduğunu düşünüyoruz aslında. Yani hani onun bir, ya bu olsa iyi olur gibi düşünmüyorduk onu. E, bu hem medya tarafından tutun, yani kreatif dünyanın belki bir çember dışında kalan medya tarafı, teknoloji tarafı e, belki öyle görülüyordu o zaman. Biz bunların hepsini, hepsini anlamalıyız, hepsini bir arada e, harmanlamalıyız diye düşündük. Hatta Red and Grey ismi de oradan geliyor. Yani kreatif dünya ile analitik dünyanın birleş...
Ya biraz onu da dinleyelim. Her markanın hikayesini dinliyoruz. Burada bir de bir ajansın hikayesini dinleyelim.
Evet. Evet, yani o Red and Grey tam olarak işte kreatif dünyayı temsil eden Red ve analitik dünyayı temsil eden Grey'in bir araya gelmesiyle oluştu. Ee, biz e, aslında bir girişim hikayesi Red and Grey. Yani belli bir ajanstan çıkıp hep beraber bir ekip olarak kurulmuş ya da işte bir satın alma ya da bir değişim ya da bir isim değişikliği gibi değil. Gerçekten yani iki kişiyle kurulmuş, yani ben artı bir çalışanımız vardı o zaman. Kurulmuş bir ajans. E, yıllar içerisinde de e, o zaman daha böyle dijital olan hizmetlerde e, ve kreatifle beraber e, belli hizmetleri vererek devam ettik. Yıllar e, bu şekilde geçti. Ben o bölümü Red and Grey'in birinci dönemi olarak adlandırıyorum. E, ve e, sonrasında Cem Batu'nun e, Amerika'dan ithali diyelim de tekrar <laughs> transferi.
Transferi.
E, Cem'le biz ilk başta aslında şöyle başladık. E, ben ajansı bir noktadan daha ben başka bir noktaya getirmeyle alakalı e, aslında fırsatlar, neler yapabiliriz? Ya bu konuda bir bilene de danışmak lazım. Yani her tecrübe, her bilgi bizim için fırsattır diyordum ve e, Cem'le biz aslında öyle tanıştık.
Tabii ki.
Yani ilk başta biz e, Cem'den danışmanlık aldık hatta, öyle söyleyeyim. E, sonra herhalde e, orada bir e, kan uyumu yaşadık yani. E, ve te tehdit ettik falan Cem'i.
Tehditler diyelim. <laughs> Çabuk gel bu.
Çabuk gel falan.
<laughs>
Sonra Cem'le biz ortak olduk. Cem Türkiye'ye Red and Grey'in ortağı olarak geri döndü. E, iyi ki de döndü. Red and Grey için de e, bu işte ilk bahsettiğim ikinci dönemi oluşturuyor. Ve hızlıca e, bizim bu tam hizmete doğru, yani dijitalden bütün geleneksel kanallara da hizmet vermeye başladığımız, kendimizi geliştirdiğimiz, çok zor, yorucu, e, keyifli, şimdi dönüp baktığımız zaman zor ama keyifli bir iki üç sene yaşadık. O iki üç sene böyle gece gündüz çalıştığımız ve ajansın da aslında o e, çok e, amiyane tabirle belki e, herkes için olan tabir full service ama biz gerçekten o full service'i yaşadık yani o üç sene boyunca.
Evet. Yani üç yüz altmış mı diyeceksin?
üç yüz altmış da diyeyim, bütün klişeleri <laughs> entegre.
Entegre.
E, ya biz onu yaşadıkça onu onu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Biz çok açık yüreklilikle onu söyleyebiliyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Ya gerçekten Red and Grey'de bugün işte şu saatlerde diyelim ki yani bundan iki saat sonra gerçekten bir markanın televizyon filmi konuşulurken, bir markanın ana belki pazara giriş stratejisi konuşulurken, bir, bir diğerinin mobil uygulamasındaki yazılım geliştirme, öbüründeki jingle'ı konuşulurken birinin sosyal medyası, medyası, teknolojisi hepsi konuşuluyor, hepsi yapılıyor. Bugün hizmetini veriyoruz.
Buna bence reklamcılık demek ne kadar, yani şimdi şöyle tabii ki de e, sektörün bence tanımı olan reklamcılık da değişti.
Ve
Yani reklamcılık yeterli değil artık.
Ya biz problem çözücüyüz bence.
Bence de konu.
Yani
Bir de bizde ikna mühendisliği deniyor.
evet, o da o da var.
Doğru.
Aynen.
O da var.
E, böyle baktığımız zaman bugün geldiği noktada, bu hikayenin ulaştığı noktada şu, e, ya o hikayenin işte Cem'den sonraki birkaç yılı e, aslında bizim dönüşümümüz ve şu geçmiş olduğumuz bir iki yılda aslında kendimizi tamamladığımız ve İlker'in, Erkan'ın birçok çok değerli arkadaşın aramıza katılmasıyla beraber de o dönüşümü tamamladığımız, e, gerçekten müşterilerimiz kapıdan içeri girdiği zaman bütün ihtiyaçlarını karşılayabilen bir yapıya dönüşmek için çok çaba sarf ettiğimiz bir dönemin şu an aslında olgunluk dönemindeyiz diyebilirim.
Ne güzel. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Peki e, hizmet ver...
Ben hiç bitirmeyecek zannettim.
<laughs> Peki e, şu anda hizmet verdiğiniz e, sözü sana vermek istiyorum. E, markaların hani böyle Red and Grey'de, hatta üçünüze de sorayım.
Estağfurullah.
E, En yani sizde çalışmaktan keyif aldığı nokta çok önemlidir yani bugün bir bir markaya hizmet ver. Önce inanmak lazım bir kere vaatlere ve markaya.
Tabii.
Daha sonra da onu masaya yatırıp hani ne yapabiliriz, buradan ne çıkartabiliriz'i böyle karşılıklı dostane konuşuyor olabilmek çok müthiş bir avantaj.
Evet.
İki taraf için de.
Evet.
Sizde de böyle markaların sevdiği, Red and Grey ile çalışmaktan keyif aldığı noktalar neler diye sorayım.
Tamam. Yani orada birkaç nokta var. Birincisi biz işte bu klişe vardır ya, yönetim kadrosu işin içinde olacak mı? Biz full her şeyin, yani bir postundan bir prodüksiyon momdu A'dan Z'ye içindeyiz.
A'dan Z'ye.
yedi yirmi dört telefonlarımız açık, her dakika ulaşılabilir. Ve bundan da keyif alan, çünkü yaptığımız işe seven insanlar bir araya geldik zaten. Birinci taraf o. İkinci taraf müşterilerimize gerçekten e, katma değer, evet.
Bir katma değer.
Ve şey e, arkadaş gibi, yani kanka modunu açıyoruz biz e, müşterilerimizle ve o mod açılınca işte ya oturalım, gerçekten problem ne, iş problemimiz ne, onu nasıl çözeriz?
Çok iyi.
Bu maillerle ya da resmiyetle olduğu zaman gene başarılı olanlar vardır. Yani e, sözüm meclisten dışarı. Ama biz bizim yapımızdan dolayı herhalde daha böyle bir masada birlikte yapalım, birlikte çözelim.
Bir araya gelelim, konuşalım.
E, aynen yani böyle bir oradaki samimiyetle iş yapıldığı zaman çıkan sonuçlar da daha iyi oluyor. Yani biz her iş, şöyle bir şey vardır, bazen bir iş yaparsınız, ya yaptık ama işte oldu dersiniz. Bizde öyle bir iş olmuyor. Yani biz devamlı çıkan iş küçük de olsa, büyük de olsa, bir reels de olabilir, yani bir banner de olabilir, bir televizyon filmi de olabilir o.
Ya ben şöyle görüyorum. Şimdi yani yaptığımız iletişim, yani reklamcılar olarak hayata geçirdiğimiz işlerin artık bir ödül istiyorsan bu ödülün nereden geleceği belli değil. Bir Reels'tan da gelebilir bu ödül.
Tabii.
Reklam filminden de alabilirsin.
Kesinlikle. Evet.
Yani o kadar aslında e, zenginleşiyor ki sektörde. Yani yaratıcılığı da çok besleyen şeyler. Bir de tabii işin içine yapay zekalar falan giriyor şimdi. Hani nerede neleri kimler yapacak filan böyle bir şeyler de var yani.
Evet.
Konuşmalar da var. İşte bu kampanyayı kim yapsın işte <laughs> falan gibi noktalarda.
Biz şimdiden biraz biraz denemeye başladık o tarafı da.
Öyle mi?
Yani neler olabilir? E, belli konularda tabii ki hani o kreativite konusu başka bir konu, onu kenara ayırıyorum ama belli konularda araştırmayı çok hızlandırdığını düşünüyoruz bu arada.
Tabii ki.
Yani bir iki tane kampanyamızda küçük küçük araştırma konusunda böyle strateji tarafına destek olacak işler konusunda e, kullanmaya başladık yapay zekayı.
En azından bizim sektörde Google'a geçmiş olsun diyebiliriz. Yani çünkü aratmayı çok kolaylaştırıyor.
Olabilir.
Tabii ki. Kesinlikle.
Aynen.
Kesinlikle. Peki e, bu yolculukta işin kreatif süreçleriyle ilgili e, İlker'e de söz vermek istiyorum. Şimdi yani bir işi e, yaratıcı bir şekilde ortaya çıkartma noktasında birçok farklı mecra var. Burada siz bir işi düşünürken İşte sadece televizyon filmi ise belki yanına koyduğunuz A B C platformlarındaki onun devam kampanyaları da oluyordur diye düşünüyorum. Yani böyle bir kreatif süreç sizde nasıl işliyor? Biraz bundan bir söz edebilirsen e, sevinirim.
Ya kreatif süreç aslında biraz bizim müşterimizin isteği ve biraz bütçeler belirliyor bunu. Hani, hani sonuçta şu an televizyon halen en pahalı medyalardan biri olduğu için hani müşterimizin bütçesi neyse biz ona göre çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hani mesela diyoruz ki işte müşterimizin bütçesi bir televizyona el vermiyor ama biz onu sosyal medyada nasıl daha televizyondan daha etkili hale getirebiliriz, bunun peşine düşüyoruz. İşte mesela Reels videoları önermeye başlıyoruz. Biz Reels videoları mesela bu hani bütün Reels'leri işte e, shortları falan hepsine influencer'ların o çektiği tekelden birazcık uzaklaştırıp aslında ajansların da bunların içine girdiği ve bunları yapabildiğini göstermek istiyoruz ve bu yönde birkaç işimiz oldu. Hatta sırf bu yönde lansman kampanyalarımız oldu Reels üzerinden giden. İşte sosyal medyanın gücü zaten e, şu an hani kimsenin inkar edemeyeceği bir boyutta olduğu için zaten ana mecra çoğunlukla şu an biraz sosyal medya oluyor bizim işlerimiz.
Ortada.
Yani sosyal medyadan yürütelim, orada biraz büyüsün, gerekiyorsa televizyona da çıkalım noktasına geldik.
Ya hesap verilebilir de bir mecra bu arada.
Evet.
Evet.
Yani e,
Ölçülebilir bir mecra.
Ya bir de hedef kitleye ulaşma kısmında tabii daha rahat.
ölçülebilir mecra.
Yani istediğiniz hedef kitleye pat diye ulaşabildiğiniz bir mecra. Televizyonda hani istediğinizde nerede ulaşacağınızı bilmediğiniz için. Ama burada direkt telefonla insanın gidebiliyorsunuz ve anında istediğiniz yerde onu bir şekilde ikna edebilme şansınız olduğu için biraz aslında hani yaratıcılık kısmını o taraflarda tutmaya çalışıyoruz ama biz her zaman tabii ki üç yüz altmış düşünen bir ajansız. İşte bunun tabii ki televizyonunu da yaparız, işte outdoor'unu da yaparız veya işte bir yerdeki bir eventine de girebiliyoruz.
Ya bizim orada yapmaya çalıştığımız şey bu arada <clears throat> İlker'in dediklerine ek olarak sadece e, ya biz bir şeyi yaptık da onu da dikey olarak da yapalım da değiliz.
Heh, aslında çok müthiş bir noktaya değindin.
Yani o orada hı hı.
Evet.
orada oranın başka bir içgörüsü var. Oranın başka bir dinamiği var.
Yani yatay filmi yanlardan kesip dikey yapmak değil.
Evet.
Hani sırf o dikey format için bir şeyler üretmek gerekiyor. Biz onun üzerine çalışıyoruz. Hatta bunun için özel bir bölümümüz var ajansta.
Yani en basiti YouTube tarafında bir şeyi beşinci saniyesine kadar dikkat çekmeniz gerekiyordu. TikTok'ta artık iki. Yani ikinci saniyesinde izlettin izlettin yoksa geçiyor gibi durum var.
Peki TikTok'a özel içerikler ürettiğiniz markalarınız var mı mesela?
Var.
Evet.
Var. TikTok'a özel içerik üret
Oradaki süreç nasıl gidiyor? Yani çünkü TikTok yani ne Insta
üretim tarafına bırakayım ben. Kreatife bırakayım sorun cevabı.
Ya or- oradaki süreç şu tabii, şimdi dinamikler çok değişiyor. Biz böyle e, bazen nasıl değiştiğini biz bile anlayamıyoruz yani, öyle söyleyeyim. E, dinamikler aynı reklam süreci gibi gidiyor burada. Hiçbir farklılık yok. Yani daha ucuz bütçelere bir iş yapıyorsunuz günün sonunda.
ama bir kere bir işin ucunda bir prodüksiyon oluyor.
Var işte yani aynen daha küçük bir ekiple prodüksiyon yapıyorsunuz ama A'dan Z'ye bütün süreçler aynı. Pre-P P M'i de yapılıyor, P P M'i de yapılıyor.
Orada prodüksiyon ekibiniz var, ışıkçınız var, görüntü yönetmeniniz var. Yani bu yani bayağı profesyonel şekilde yapılıyor bu da aslında. Yani sanıldığı gibi telefonu aldık çektik de olmuyor ee, o. Ama tabii ki yani prodüksiyon bütçeleri daha uygun bir şekilde ona adapte olmaya çalışıyoruz. Ama şunlar da var mesela. Şimdi mecra ismi özelinde konuşmayalım da bazı mecraların kendi tool'larını kullandığınız zaman algoritma olarak o içerikler daha ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Şimdi editi bir platformda yapabilme öğretisini kazanmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu çok farklı yerlere gidiyor bu sistematik.
Bireysel yeteneklerin de kendini geliştirmesiyle, takip etmesiyle çok ilgili.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani
Ya bu arada yeni nesil, yani reklamcılar için de, jenerasyon için de böyle bir fırsat var. Yani normalde e, eskiden e, iş e, title'lara baktığımız zaman işte metin yazarıydı, işte art direktörüydü vesaire derken ya şimdi çok ilginç title'lar oluşmaya başladı. Yani şöyle bir insan e, çok rahat bir reklam ajansında, çok rahat demeyeyim, bütün reklam ajansının aradığı birisi. Ya ben TikTok'ta edit yapmayı biliyorum.
evet, sosyal medya yöneticisi.
Yani <laughs> TikTok'ta edit yapmayı biliyorum ben. Hani bu birçok mesela ajans için bir ihtiyaç. Çünkü şöyle, sadece reklam ajansları değil, prodüksiyon tarafının da buraya uyum sağlaması gereken bir süreçten geçiyoruz. Yani özellikle e, küçük prodüksiyon nasıl yapılır? Çünkü büyük prodüksiyon yapmak, evet yani büyük prodüksiyon yapmak daha belki maliyetli ama daha kolay, daha rahat hissediyorsunuz kendinizi.
Ya küçük bütçeli büyük işler.
Her şeyin yedeği de var orada. Ama işte TikTok için bir şey yaptığım zaman acaba ya da bir Reels için, Short için bir şey yaptığım zaman bunu daha küçük maliyetlere nasıl yapabilirim? Zor bir konu. Yani bizi, bizi de çok zorluyor, prodüksiyon taraflarını da zorluyor açıkçası.
Ya bu şu anda yani kimle konuşsam herkes bir sosyal medya yöneticisi, bir sosyal medya uzmanı. Devamlı bir arayış var. Eskiden şeydi, metin yazarı.
Evet, evet, evet.
Ya yine var tabii ki. Ama bugün arayıp da bulamadığınız ama aslında bir yerlerde var olan o e, insan kaynağı ciddi sıkıntı da sektörde.
Evet, evet öyle.
Ya bunu tabii Reklamcılar Vakfı, vakfımız, derneğimiz bu konuda eğitimler, işte ajanslardan, ilgili birimlerden giden eğitim veren arkadaşlar, meslektaşlarımız var. Fakat bir o kadar da açık var.
Doğru.
Yani e, buradan da duyuralım. Hani üniversite öğrencilerine, mezun olacak ilgili bölümlerde okuyanlara mutlaka sizlere de yazıyorlardır, ediyorlardır. Ama böyle bir sıkıntısı var ve bu noktada da Red and Grey e, böyle bir buluşma noktası gibi. E, her daldan
İ- İkisi için de evet, yani hem tecrübeli insanlar için de hem e, genç reklamcılar için de bunu böyle tutmaya gayret ediyoruz. Yani genç işsizliğin yüzde otuzları geçtiği bir dönemden geçiyoruz. Biz e, genç arkadaşların hem meslek edinmesine de yardımcı olmak istiyoruz. Yani gelsinler, burası o işte eski okul ajansları da bir yandan da biraz daha e, canlandırmak da istiyoruz. Zor da bir süreç. Yani reklamcılar için de hem çok yoğun çalışıp hem bir yandan birilerini eğitmek kolay değil. Ama bunu hala tutmaya çalışıyoruz. Aksi durumda sektörün geleceği çok zora giriyor.
Evet.
Ee, ama bu sadece genç reklamcılar için değil. O buluşma noktası konusu bizim için daha tecrübeli reklamcılar için de öyle. Yani e, benim sektördeki sanırım on ikinci on üçüncü yılım ama yani Cem'in de İlker'in de Erkan'ın da yirmi yılı geçen tecrübeleri var.
Küsür tabii.
Yaşlı mı?
Yaşlılar onlar.
Dinozor.
<laughs> Dolayısıyla on, onlar için de bir buluşma noktası. Aslında biz e, bunu seviyoruz. O, o özgürlük alanını yaratmaya çalışıyoruz o buluşma noktası olabilmek için.
Biz galiba orada biraz asilik yapıyoruz. Yani evet, gerçekten bir sürü network ajansının şeyinden geçtik biz İlker, ben, Erkan'da. Ee, Red and Grey o buluşma noktası olarak bize bir heyecan veriyor. Hani şu ek, demin konuştuğum şeyi de aslında şöyle özetlemek lazım belki biz. Biz ekran bağımsız fikirleri ekran bağımlı farklı şey, dinamiklerde çözebilen bir ajansız. Bizi bu heyecanlandırıyor. Yani eskiden yaptığımız gibi alalım bir T V reklam filmini, işte öbür tarafta da bunun versiyonu.
Bir dakikada şunu anlatalım da yerine pat diye.
Aynen. Yani o, o mecraya özel bir şey yapmak bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü çok sonsuz olasılık var.
Doğru.
Yani e, o, onu deşmeye çalışıyoruz yani ne olabilir o acaba diye. Ve bence bütün sektör bunu yeni öğreniyor. Yani bu gün be gün değişen bir şey.
Kesinlikle.
E, o heyecan verici biraz geliyor bana.
Ya biz zamanla yarışıyoruz. Aynı zamanda yani bir yandan e, müşteri koordinasyonu, değil mi?
Evet. Tamam.
Sizde de yani bu ciddi bir departman. Ardından kreatif, sonra yayın sonrası, öncesi değerlendirmeler, yeni stratejiler falan.
Tabii.
Aynı zamanda da e, yani ekibe gençleri yetiştirmek.
Tabii.
Yani müthiş bir mücadele aslında bu zamanla yarıştığımız bir dönemde. Peki bu süreçte yaptığınız bir işleri izlemek istiyorum ben. Bir showreel'ınız var. Onu bir izleyelim.
Süper.
Friend of me, friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend of me, friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend of me, friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend of me, friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Uh, I'm about to go Goku. Leave all my haters red like old news. Yeah, trying to get the green like it's Whole Foods. Couldn't take my style and now you so blue. Yeah, now we don't even know you. Your hometown, we don't need go to. Start decrepit, I should probably Expect this. Too much game for your league. I'm Usain on these.
Me, all these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Friend me, friend me, enemy.
Ellerinize, emeğinize sağlık valla.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Gayet dinamik de bir showreel olmuş. Ben e, yani son zamanlarda mı bilemiyorum ama takip ettiğim kadarıyla bir Monster Notebook, işte Katılım Evim, Dijipol, Komili gibi e, önemli markalarımızın e, ciddi projeleri hayata geçmiş sizlerle beraber.
Evet. Evet.
Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Tabii bu kadar e, şöyle ayıracağım ben de bu yılı, yani Şubat itibariyle bir deprem yaşadık. Ve bu depremden sonra da hani bu az önce Showreel'dan önce söylediğim hani o yoğunluk, zamanla yarışma vesaire filan.
Maalesef.
Orada aslında e, ben tüm e, reklam iletişim sektöründen de takip ettim. Yani prodüksiyon firmaları, e, şimdi reklam filmlerini de izleyince hatırladım. E, bütün jeneratörler, işte arama kurtarma için işte telsizler, onlar bunlar. Herkes böyle bir elinden geleni koydu. Yani her şey para değil, sadece para yardımı da değil burada.
Doğru.
Ee, ve sizin de Furkan Bey'in de bir galiba bir tecrübesi varmış arama kurtarma tarafında. Cem'den onu <laughs> öğrendim.
Evet.
Siz bu dönemde ajans olarak mutlaka yardımlarda bulunmuşsunuzdur. Ama e, nasıl yönettiniz o süreci? Durgun da bir zamandı. Şimdi bir çünkü hafif bir hareketlenme görüyorum ben sektörde. E, bunu televizyondaki reklamlardan da zaten e, görüyoruz. Herkes görebiliyor. E, nasıl bir dönem geçirdiniz? Onu da bir...
Yani herhalde bunu ikiye bölmek lazım. Bir sektörel açıdan yorumlamak, bir de insani açıdan yorumlamak lazım. İnsani açıdan yorumladığımız zaman bizim açımızdan, ya ben şahsen şöyle yorumladım bu süreci. E, bence bu süreç çok umut verici bir süreçti. İnsanlık ve bizim bir araya gelmemiz noktasında. E, kim olduğuna bakmadan, ben sahadaydım kısa, yani bir süre, bir hafta e, deprem bölgesindeydim. E, şunu çok rahat söyleyebilirim. E, gerçekten bizim insanımız, e, biz e, gerçekten birbirimize yetiyoruz. E, birçok olumsuzluk var. Onları konuşmuyoruz. E, onlar zaten onlar zaten çok konuşuluyor.
Onlar zaten gerekli yerlerde konuşuluyor.
Ben o tarafa hiç değinmek istemiyorum. Ama değinmek istediğim şey şu. Yani e, sahada o kadar farklı insanlar gördük ki belki sokakta, yani metroda e, ya da bir otelin lobisinde e, karşılaşacağınız ve hiç tahmin etmeyeceğiniz insanları sahada işte elinde koliyle ya da işte e, birine yardım etmeye çalışırken gördük. Bu benim açımdan çok açıkçası umut vericiydi. Yani biz bir araya geliyoruz, bir araya gelip e, kendi dertlerimizi çözebiliyoruz.
Dertlenebiliyoruz.
Yani Allah daha büyük dert göstermesin diyeyim. Çok çok büyük bir felaketti, felaketti.
Bir felaket bu arada.
Ee, bizim, ben kendi ekibimize çok teşekkür ediyorum. Yani bizim Red and Grey olarak kendi içimizdeki ekibimiz de bu konuda çok hassas davrandı. Hep beraber birçok ajansla yapmıştır zaten. Kendimiz de yardımlar topladık, gönderdik, götürdük kendimiz. Dolayısıyla insani açıdan baktığımız zaman aslında sektör bağımsız. Ben orada da e, bizim sektörden insanlarla da karşılaştım. Yani direkt reklamcı olarak prodüksiyon tarafından da karşılaştım. Yani sen ne iş yapıyorsun?
Tabii ki.
Ben şuranın işte C E O'suyum diyenle de karşılaştık. Bir sürü insanla karşılaştık. İnsani açıdan bu böyle. Sektörel açıdan tabii ki biz hepimiz insanız. Yani reklamcılar da insan, müşterilerimiz de insan. Hep beraber etkilendik bu süreçten. Ee, ve bu etkilenme aslında hızla giden bir yıl sonu ve yıl başıydı.
Evet.
Hep beraber bir yavaşladık. Moralimiz çok bozuldu. Hala bozuk. Yani hala depremin etkisi geçmiş değil.
Ama bir yandan da şimdi devam ediyor hayat.
Bir yandan da evet
Ekonominin çarkları da bir şekilde dönmeli.
Aynen. Ekonomi dönmek zorunda.
dönmeli. Dönmeli ki oraya da faydamız olsun bir yandan.
Ama tabii ki burada önemli olan şey duyarlılığımızı kaybetmeden
Doğru.
Tabii.
Duyarlılığımızı kaybetmemiz.
e, ve bunu asla e, yani unutmadan ve unutturmadan devam
Doğru.
Doğru.
etmemiz lazım. Yani Allah korusun ben olası bir İstanbul depreminde hani hiç konuş, yani hiçbirimiz hiçbir şey yapamayız herhalde.
Tabii ki. Doğru.
Hepimiz endişeliyiz bu konuda. Herkes endişeliydi. Markalarımızın da dediğimiz gibi yani onlar da hepimiz insan olduğumuz için hep beraber moralimiz bozuk, bozulmuştu. Yavaş yavaş toparlanıyoruz diye düşünüyorum. Biz de
Bir de biz ne yapabiliriz ona bakmak lazım. Şimdi biz mesela Furkan liderliğinde böyle arama kurtarma eğitimleri verdirtmek istiyoruz ajansa. Onlarla ilgili planlarımız var. İşte ilk yardım eğitiminden tut vesaire.
Bu arada vakıf ve vakıf ve derneğimiz de bu konuda e, gerekli adımları atıyor.
Her şeye hazırlıklı olmamız lazım.
Yani ajanslardaki bu konuda hani ne yapılmalı, nerede toplanmalı, nasıl durulmalı vesaire gibi.
Çok önemli. Bunları yap- yapabileceğimiz her şeyi yapmamız lazım. Yani.
ya biz hep şey düşünüyoruz ya, evimizde şunu yapalım, deprem, bir şeyler konuşuyoruz ama yani biz yani her sektör gibi reklamcılar olarak da günün sekiz saati bir binanın içindeyiz, yani ajansın içindeyiz.
Tabii ki. Bir de yoğun çalışan bir sektörüz.
Yoğun da çalışıyoruz. Dolayısıyla hani orada ne yapacağız, nasıl yapacağızın senaryolarını da yapmak, insanları eğitmek. Şu an tabii bu eğitimleri çok hızlı bir şekilde vermek biraz travmatik olan insanları daha da travmatize edebiliyor ama küçük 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 bunları da kendimizde de bu bilinci yerleştirmek, iyileştirmek gerekiyor. Sektörel olarak da bu böyle. Tabii ki yani burada da derneğin, vakfın da eminim çok büyük katkıları olacaktır. Ama herkes kendi içinde bu önlemleri almalı diye düşünüyorum ben.
Evet. Allah ağzınıza sağlık. Bir programımızın sonuna geldik.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.